Herkese günaydınlar. Trakya'dan selam. Dün Trakya'da, Tekirdağ'da çok yağmur vardı arkadaşlar. Bu yağmurdan sonra sessizlik. Bugün bahçelere giremeyeceğiz herhalde.
Hayır, girilmez.
Ama dün koca gün yattık. O da iş değilmiş. Hiç mutlu olmadık içeride kalmakla. Ama tabii ki yağmur da bereketti. Allah olmayan memleketlere de yağmur versin inşallah. Hayırlı rahmetler versin. Bize çok güzel yağmur yağdı. Ama bu arada yağmur yağar yağmaz hamurumuzu yapmıştık. Ekmeğimizi de pişirdik tabii. Fırınımız kapalı yerde olduğu için çardak altında. Herkese. Bugün ne işler yapacağız bilmiyorum ama herhalde yine içerideyiz.
Hiçbir iş yapamayız. Çamur çok.
Sevim'den süt aldım. Peynir yapalım bugün.
He, peynir olur.
İçeride peynir yapalım inşallah. Allah'ın izninle. Buradan herkese saygı ve sevgiler. Bakalım daha neler yapacağız. Şimdilik bize afiyet olsun. Yediğimiz içtiğimiz bizim olsun. Gördüklerimizi inşallah yaptıklarımıza paylaşacağız.
Paylaşacağız.
Kahvaltı soframızdan manzaralar arkadaşlar. Bugün bahçeye kesinlikle girilmeyecek. Çamur. Ama seranın içinde iş buldum. Peynir yapacağız. Seranın içinde domatesleri biraz budakları neydi, koltuklarını kıracağım, filizlerini. Dün rüzgar mahvetti. Seranın içinde bile rüzgar alt üst etti domatesleri. Üniversitenin yurdu görünüyor. Ben peynirimi mayaladım arkadaşlar. 12 litre sütten bir kapak maya koydum. Çiğ süt 35 derece. 35 derece geçmeyecek şekilde kesinlikle. 35 dereceyi geçerse bu peynir delik delik oluyor. Pek güzel olmuyor. Şimdi böyle onu tülbente geçiriyorum.
Evet.
Peynirimi süzdüm. Şöyle askıya asıyorum. Düğümünü de attım. Börtü böcek girmesin. Şimdi böyle bu bir saat süzülecek. Arkadaşlar köyde hayat var ama iş de çok. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi seranın içinde birkaç domateslerin koltuklarını temizleyeceğiz. Ondan sonra bir bakalım, gün uzun. İnşallah bir şeyler yapacağız. Oh, nazar olmasın diye salatalığım da var. Eskiden neden korlardı bunu? Baş ağrısı geçsin diye, değil mi?
Evet.
Öyle. İşte ben de sabahleyin kahvaltıda bunu koydum. Kalmış alnımda. Nazar değmesin.
Dün o kadar çok yağmur yağdı ki arkadaşlar, evin üstünden gelen sular seranın yarısına kadar böyle geldi. Yolunu sapıtmaya çalıştı, bilmem ne oldu. Neyse, bereket yağdı. Şimdi ben domateslerimin ilk koltuklarını almıştım. İkincilerini de ara sıra alıyorum. Şimdi de devam edeceğim. Yalnız dün rüzgardan seranın içi bile alak bulak oldu. Maşallah domateslere baksana Hasan Efendi, ikinci çiçeklerini açıyorlar. Çok güzel. Onların koltuklarını nasıl alacağımızı göstereyim. Böyle alt yapraklarını top kıracağım. Böyle. Eğer bu koltukları almazsak çok verimli olmuyor domatesler. Bu çiçekten olanına pek iyi bakamıyorlar. Buradan yukarısını bir daha koltukları kırmıyorum. Onları bir daha bırakıyorum. Ve ipe de şöyle doluyorum onları. Yani kök sağlamlaşana kadar koltuk kırmıyorum. Bu domateslerim de o kadar güzel ki hepsi ata tohumu arkadaşlar. Kendim alıyorum tohumunu. Benden büyük ablalardan almıştım. Daha önceki seneler. Sağ olsunlar verdiler. Yeni abone olan arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Mutfak artıklarını atmasınlar. Bidonlara doldursunlar. Bitkilerin köklerine, bahçelerine döksünler. Benim seram olduğu gibi mutfak artıklarından gübrelendi. Kül, peynir altı suyu. Bugün peynir yapıyorum. Peynir altı suyundan lor yapacağım. Lordan sonra da seranın içine gelecek. Ziyan yok. Ve bu arada da semizotları da şahane. Şöyle ipe dolandırıyorum. Domateslerimi aşama aşama tabii göstereceğim. Daha sonraki videolarda çekeceğim. Abone olmayanlar abone olsunlar. Olmayanlar çok kayıpta olacaklar arkadaşlar. Güzel tavsiyelerim var. Bilgilerimi aktarmaya devam edeceğim. Herkesi seviyorum. Herkes mutlu olsun. Maşallah salatalarımız çok güzel oluyor Hasan Efendi. Arkadaşlar ben domateslerin 3 sırasını, koltuklarını, alt yapraklarını yoldum. Bu kadar yaprak çıktı. Bunları atmıyorum. Bunları da mutfak artıkları gibi bidona koyuyorum. Üzerine su koyuyorum. Bir hafta 10 gün beklettikten sonra bunları tekrar bitkilere veriyorum. Azot gübresini sağlıyor.
Öyle karıştırıyorum azot gübresini. Gerçi ben demiştim kesinlikle kimyasal kullanmıyorum. Bunlar böyle şu anda perişan halde iplere sarıldı. İki sıram kaldı. Onları da akşam üzeri sıcakta olmuyor bu iş. Şimdi bidona koyup su dolduralım. Bunları bidona koyuyorum. Şöyle dolduruyorum. Üzerine de su koyuyorum. Diğer iki sırayı da yolduktan sonra onları da koyuyorum. Bir hafta 10 gün sonra havalar sıcak olunca daha çabuk tabii fermente oluyor. Fermente olduktan sonra sulandırıp bitkilerin köküne. Allah bol bereket versin. Herkese tavsiye ediyorum. Hiç doğada hiçbir şey çöp yok. Her şeyi değerlendirmek gerekiyor. Yeter ki yapacağım de. Köyde hayat var arkadaşlar ama tabii ki iş de var.
Ben civcivleri
Ah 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 ah. Herkes serbestlik istiyor. Ama anneden de ayrılmak istemiyorlar tabii. Köyde her şey doğal arkadaşlar. Her şey taze, her şey güzel. Ama tabii ki iş var. Şimdi seradan çıktım. Otomatikman peynirimi baskıya koymaya gidiyorum. Peynir tabii ki süzülmüş. Baskı zamanı. Peynirim baskıya geldi. Sıra böyle burduruyorum. Sıkıca. Şöyle ters oturtuyorum. Şöyle ağır mermer koyuyorum. Herkes istediğini koyabilir. Elinin altında ne varsa o olur. Yeter ki ağırlık olsun. Şöyle 3-4 saat en az durması gerekiyor. Arkadaşlar köyde iş bitmez. Mutfak işi ayrı, bahçe işi ayrı. 15 litre süt aldırmıştım. 13 litresinden peynir mayaladım. 2 litresinden sütlaç, 1 litre de burada sütümüz kaldı. Eşim içiyor bazen. Bulunsun. Sütlaçımı daha önce paylaşmıştım. Ninemin sütlacı diye. Önceki videolardan seyredebilirsiniz. Doğal, sağlıklı, hiç katkısız. Umarım ki beğenirsiniz. Çok güzel oluyor. Sütlaçlarımız da hazır. Arkadaşlar doğal sütün nereden geldiğini biliyoruz. Nasıl yapıldığını biliyoruz. Köyde hayat var. Her şeyin tazesini yiyoruz. Allah olmayanlara da versin inşallah.
Peynir süzülmeye devam ediyor. Köyde hayat da var, iş de var, huzur da var arkadaşlar. Allah herkese böyle güzel bahçeler versin. Emekliler evde oturmasınlar. Böyle bir şeylerle uğraşsınlar. İnsana huzur veriyor. Biz eşimle de mutlu oluyoruz. Dün yağmurda tabii ki içerideydik sürekli. Kuş sesleri de ne kadar huzur veriyor maşallah. Doğanın bereketi çok bol. Sizi gidi kaçaklar sizi. Ah sizi kaçaklar sizi. Nereden nereden delik bulup çıkıyorlar. Yağmur sonrası bitkiler harika. Akşam üzeri yerler biraz bayağı kurumaya başladı. Harika, nohutlar da harika. Oh şükür Allah. Vallahi bugün kaçıncı araba? Allah razı olsun.
Yakalayacak belediye.
Dördüncü misafirlerimiz.
Belediye yakalayacak atma.
Allah eksik etmesin. Çok mutlu oldum inanın ki.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Çok mutlu oldum.
Siz de hoş geldiniz.
Böyle yol üstünden bahçe alırsan böyle oluyor.
Öyle tabii.
Allah razı olsun gelenden de gidenden de.
Sizden de Allah razı olsun.
Fikrini söyle Reyhan Bey.
Ne bileyim geldik cennete işte. Akşam öyle dedi ya cennet gibi maşallah.
Yalancı cennet değil mi?
Yalancı cenneti ziyarete geldik.
Evet, çok memnun oldum. Yine beklerim her vakit.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Allah beni çekme böyle pembiş pembiş Allah seni.
Ha, fikrini söyle kardeş.
Ha, bahçen süper. Süper Bedriye abla.
Her senekisi kadar var mı?
Domat var bence. Hey, bunlar daha da mı güzel bu sene acaba?
Her senekisi gibi hep güzel oluyor.
Şu yerdekilerini.
Kabak.
Bayağı büyütmüş bahçeyi.
Olmuş mu?
Olmuş, daha ne olacak?
Çok güzel.
Bu sene domates ağırlık vermişsin sanki.
Yok, her sene bu kadar ekiyorum domates.
Vallahi ben de dikkat etmedim.
Yok, evet.
Varamıyor. Cepten ödesem yani ev gider.
Arkadaşlar benim peynirim tamamlandı. Onu çözeceğim. Tuza koyacağım. 3 gün bekleyecek. 3 gün sonra da salamuraya yeni video çekeceğim inşallah. Bugün gelenden gidenden sağ olsunlar. Pek fazla fırsat olmadı.
Misafirlerim hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Dördüncü araba, onlar çöktüler. Diğerleri bahçede gezindiler, dolaştılar. Herkese mutlu, güzel günler diliyorum. Sağlıklı, umutlu günler olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tekirdağ'ın güneş batımı. Peynirim hazır. Dilimledim, tuzladım. 3 gün bekleyecek. 3 gün sonra salamura videosunda görüşeceğiz inşallah.